Herkese merhaba arkadaşlar. Kiralık topçuluk yaparak motor alıyorum serisine üçüncü maçındayız. İyi seyirler. Oo. Tamam tamam. Kenan Akarslan scouting. Kenan Hoca. Tamam. Nerede oynayayım?
Sen orta saha ileri takıl ya, biraz boş.
Tamam.
Genç adamsın. Biz gene seninle ortada oynayalım. Raşit Hoca ileri gitsin.
Tamam. Hocam şöyle güzel goller at da.
Kayda alalım mı?
<laughs> Bunlar biraz daha dinamik gibi.
O iş bende. Öyle görünüyor.
O yüzden çok ikili mücadeleye hemen girmeyin, bir ölçelim.
Pas yapacağız. Aynen. Aynen.
Top biraz sert ha. Sağ, sağ. Sağ, sağ. Hocam dikkatli. Yok o yok. E kimse yok. Bravo hocam. Çok güzel pas hocam. İyiler, iyiler. Birden yok, birden yok. Sektirme. Gel hocam, sen ortadasın. Bak şimdi. Bravo be. Mükemmelsin hocam, güzeldi. Ah be. Senin o, senin o. Ah be. Olmayınca olmuyor ya. Sür hocam, sür. Hocam sür. Kenan hocam sürebilirsin. Basmadı.
Çok güzel, çevir, çevir, çevir. Önüme. Bıraktın. Sık. Bitir ama ha, at. Bitir deyince vuracaksın sandım ya. Dıştan gelene bak. Mükemmel mi? Çevir, çevir. Ortadayım. Ortadayım. Orta geldim, geldim. Bunları atın ama ha. Aa, eyvah. O vuracak o, belli o. Vuracak o. Faul mü? Pardon. Ben vurdum. Faulmüş, gel gel. Devam devam. Kenan Hoca'ya destek. Yapma bunları. Araya, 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 araya.
Yari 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 yari.
Faul hocam. Hayır ya. Olur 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 olur. Biraz isabetli atarsak çok mükemmel oynayacağız. Lan hocam lan. Kapalı.
Kapalı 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 kapalı.
Kapat önünü.
O kavga çıkarmaya çalışıyor, kameraya şey çıksın.
Evet.
Aynen öyle.
Ne gömdün ya?
Ya ya.
<laughs> Video çıktı.
Video çıktı ama şeyler çıkmadı.
İki tane çıktı en az ya.
Götünden döndü iki üç kişinin ya.
Direkten dönen de iyiydi. O köşeye attığında süperdi.
Direkten dönen Raşit Hoca'ya çarptı. Şuradaki top.
Aynen. Oradan yöneldi oraya.
Ben sana oraya birine çarptı o top. He pardon.
Defanstan benim ayağımı sürttü yanlış şeyse.
He tamam.
Orada birisine çarptı işte. Kaldır bakalım. Hadi başlıyoruz.
Hmm, başlayalım. İsmail Hoca bağırıyor diye yapıyorum. Aman dikkat kafaya. Aman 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 aman. Diyor ki öyle bir şut at ki kalsın. <laughs> Bu.
Yazdım bunu Muzo.
Sakin. Hadi be. Bunları atamazsak biz naneyi yedik ha. Hadi hocam bunları atalım ya lütfen. Aman aman aman. Hocam senin bugün var bir şeyler. Yapma hocam ya. Geldim geldim, sakin sakin sakin. Bunu at ama ha. Eyvah eyvah, biz neleri kaçırıyoruz ya. Bak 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 bak, hayır ya. Bravo Muzo. İşte ya. Şu şutların hastasıyım ya. Bu ya. Bravo hocam. <laughs> Git hocam, git hocam, git hocam. Hayır be. As. Sende, sende. Ah be. Bir göğüs kontrol her şeyi değiştirirdi be. Geldim. Ah. Bunları mı çekeceğim hocam? Orta, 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 orta. Yapma. Kale. Su içiyorsun Allah'tan ha. Geldim. Aa! Anın. Of. Hadi, hadi. İşte ya. Haydi bakayım hocam. Ah be. Yapma. Ya of, şuradaki bir kontrol yüzünden yediğimiz gole bak ya. İki tane çocuk yeter zaten hocam. Üçüncüye gerek yok. Kale. Hadi. Ya. Ayağına sağlık. Ayağınıza sağlık hocam. Taş. Ayağına sağlık kral.
Ben abi adama girince.
Ayağınıza sağlık.